Tüketicilerin satın alma karar süreçlerinden bahsetmiştik. Tüketiciler nasıl karar alırlar? Satın almaya, bir şeyi satın almaya nasıl karar alırlar? Bununla ilgili birkaç tane madde var. Bunlardan bir tanesi 3 tür satın alma modeli var. Bir tanesi olgusal modele göre satın alma, mantıksal modele göre satın alma, kurumsal modele göre satın alma olmak üzere 3 tane satın alma sistemi var. Şimdi pazarlama fonksiyonları içindeki en önemlisinin satın alma olduğunu söylemiştik. Satın alma içinde de 3 tane model varmış. Olgusal model, mantıksal model ve kurumsal model. Şimdi olgusal modele göre satın alma baktığımızda satın almanın en basit yöntemidir. Bu modele göre tüketiciler bir satın alma sorununu çözerken hissettikleri, yaşadıkları zihinsel, duygusal durumları yaşıyorlar. Yeniden kimisi canı sıkkın olunca satın alıyor, kimisi mutlu olduğunda satın alıyor gibi. Yani kişilerin daha çok biraz da duygusal, yani duygusal durumlarına bağlı olarak satın alma türü diyebiliriz buna. Olgusal modele göre satın almada tüketiciler ne var? Mesela bir problemleri varsa bu problemlerin çözümünü satın almada gösteriyorlar. İşte bazıları kendini alışverişe verdi, kaptırdı, alışverişe verdi. İşte bunu çok beğendim, rengini çok hoşuma gitti. İşte şu ayakkabıyla şu çanta gibi çok fazla yapılan satın alma davranışı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun tabii biraz duygusal yöntemlerini, bunlar daha çok kadınlar bunu çok fazla yapıyorlar. Bunu duygusal bağlamda, yani kadınların duygusallığı erkeklere göre daha yüksek olduğu için genelde kadınlar olgusal modele göre satın almaya çok uygun davranıyorlar. Yani bu nedenle işte ayakkabıyla çanta uyumunu, birbiriyle kombin yapmayı, efendim birbirinin yerine kullanmayı, birinin biri varken birini daha satın alıp farklı imajlar yaratmayı gibi davranışlar olgusal modele satın almayı göre satın alma şeklinde gerçekleşiyor. Mantıksal modele göre satın almada satın aldıkları bazı tüketiciler vardır ki bütün mağazaları, bütün maddeleri, bütün markaları gezerler, karşılaştırırlar ve ona göre birisine karar verirler. Bunlar biraz da bazı erkekler buna çok uygun davranırlar. Erkeklerin satın alması diyebiliriz. Mantıksal modele göre satın almada.
Biraz daha mantığını kullanma yöntemi vardır. Buradaki faktörler daha çok sosyokültürel faktörlerden daha çok güdüleyici faktörlerin etkisi bulunmaktadır. Çünkü güdüleyici bir grup, bir cemaat, bir dernek, kooperatifin satın almaları da genelde, yani o üyelerin içinde satın almalar da biraz mantıksal modele göre satın alma gerçekleşmesi söz konusudur. Kurumsal modele göre satın almada tüketici davranışlarını anlamaya dair sistematik olmayan modeller geliştirilmiştir. Burada birkaç tane model vardır. Bu geliştirilmiş olan tüketici davranış modelleri yine satın almayı, özellikle kurumsal satın almalarda çok başarılı sonuçlar bulunmuştur. Bu kurumsal satın alma modelinde genellikle kurumlar vardır. İşte bir takım bir tarafta şirketler, efendim dernekler, kooperatifler, fabrikalar, yine kurumsal satın almanın içinde yer alan örneğin devlet. Devlet nerede? Devlet de kurumsal satın almanın içinde yer alan bir nedir? Satın alma, yani tüketicidir. Bunları tüketicileri tanımlarken söylemiştik. Bunlar da tüketicilerdir. Bunlarla ilgili birkaç tane model var. Bu modelleri ben çok üzerinde durmayacağım. Tüketicinin kara kutusu diye bir kara kutu var. Bildiğiniz gibi 4 tane temel faktörümüz vardı. Bu 4 temel faktörün tüketicinin kara kutusuna, yani tüketicinin davranışına etkisi inceleniyor. Aslına bakarsanız bütün araştırmalar bu 4 tane maddenin azlığı çokluğunu dengeleyerek buna göre bir satın almanın gerçekleşmesini sağlıyor. Şimdi modellerde tüketici davranışları, pazarlama karması elemanları, sosyo-kültürel faktörler gibi bir takım güdüleyici faktörler bulunmaktadır. Bu faktörler işte motivasyon, motive etmek, teşvik etmek, ondan sonra işte dediğim gibi bir grubun, bir cemaatin üyesi olmak, buna göre satın almalar ona göre gerçekleşebiliyor. Şimdi demek ki bir satın alma üç temel faktöre göre oluyor. Olgusal modele göre satın alma, mantıksal modele göre satın alma ve kurumsal modele göre satın alma. Şimdi olgusal modele göre satın almada biraz daha cinsiyetle alakası yok ama biraz daha duygusallık ön plana çıkıyor. Marka ön plana çıkıyor.
İşte burada kadınlar biraz daha erkeklere göre daha duygusaldır. Mesela kadınların satın alması buna uyuyor. Mantıksal modele göre satın almada daha çok erkeklerin satın alma tipleri buna uyuyor. Biraz daha olayları farklı değerlendiriyorlar. Biraz böyle şeyli davranıyorlar. Ne derler? Mantıksal davranıyorlar. İşte kilosuna, gramına, bilmem nesine. O kadar çok incine cincine derler bizde. O kadar çok incine cincine dikkat ediyor ki gramına bakıyor, markasına bakıyor, içeriğine bakıyor, her şeyine bakıyor. Yani bu kadar çok basit bir şeyde bu kadar detaylı bakmanın da çok anlamı olmadığını düşünüyorum. Bir de kurumsal model. Kurumsal modelde şirketler, fabrikalar, işletme, devlet, kooperatifler satın alma gerçekleşiyor. Bu da ya birkaç tane modelle satın alma gerçekleşiyor. Bu modelde işte teklifler alınıyor. Hangisinden alalım, birbirine yakınlık söz konusu oluyor. Mesela devletler uluslararası ticarette, uluslararası satın almalarda gerçekleşiyor. Uluslararası satın almalarda devletler arası ilişkiler ortaya çıkıyor gibi çok sayıda faktör işin içine giriyor. Bugünlerde bildiğiniz gibi salgın var. Salgında birkaç devlet ne yaptı? Aşı üretti. Türkiye'nin aşı satın alımında Rus aşısını mı alacak? Çin'in aşısını mı alacak? Yoksa Alman aşısını mı alacak? Yoksa İngiliz-Amerikan ortaklığını mı alacak? Hangisini alacaksa onlardan birine karar verme durumunda. Herhalde Türkiye bir BioNTech firmasıyla, yani Türk firmasıyla Pfizer'in ortak girişimi olarak üretecekleri aşıyı almaya daha yakın. Tabii bunların satın almada işin içinde bir de para var. Bu da önemli. Demek ki genelde şunu söylüyoruz. Tüketici dediğimiz kesim bir tüketici var. Tüketici dediğimiz kesimde herkes tüketici olabilir. Kişiler olabildiği gibi kurumlar olabiliyor, şirketler olabiliyor, fabrikalar olabiliyor, devlet olabiliyor. Sivil toplum örgütleri tüketici olabiliyor. Şimdi tüketicilerin satın alma kararlarında 4 tane temel faktör etkili arkadaşlar. Bakın, 4 tane. Tüketicilerin satın alma davranışlarında 4 faktörün etkili olduğunu söylemiştik. Bunlardan kültürel faktörler, sosyal faktörler, kişisel ve psikolojik faktörler olarak 4 faktör ön plana çıkmaktadır. Kültürel faktörler arasında kültür, alt kültür, sosyal sınıflar bulunmaktadır.
Bilindiği gibi kültür, bireylerin oluşturduğu değerler sistemi, ahlak, inanç, gelenek, görenekler gibi davranışlardır. Bu davranışlara göre birey toplum içinde yetişirken ailesinden ve diğer toplumsal kurumlardan, çevresinden ne yapar? Bir takım kazanımlar elde eder. Bu kazanımlara biz kültürel değerler diyoruz. İşte varsayalım ki bazı davranışların işte ahlak dışı davranışlar, bazı davranışlar olumlu davranışlar gibi bir takım şeyler kazanır. İşte bir takım değerler, değer yargıları ortaya çıkar. İşte inançlar sistemine göre bazı yiyeceklerin, içeceklerin yenip yenmemesi, bazılarının sevilip sevilmemesi gibi bir takım inanç sistemleri ortaya çıkar. Tabii bütün bunlar kültürel faktörleri oluşturur. Yani biz bir toplumun içinde yaşıyoruz. Mesela Türk milletinin kültürel değerleri diye Mehmet Kaplan'ın rahmetli çok güzel bir kitabı var. Kültürel değerlerde biz neler, mesela Türk milletinin hangi kültürel değerleri oluşturduğunu, bunun alt kültürlerinin neler olduğunu, dil farklı bir kavram, dili oluşturuyor, bir takım davranışları oluşturuyor, işte nasıl hareket ettiğini oluşturuyor. Bunların hepsi kültürün bir parçası arkadaşlar ve biz bu kültürün içinde yaşıyoruz. Bu kültüre bağlı olarak da davranışlar sergiliyoruz. İşte bu davranışlarımız bizim bu kültür, daha doğrusu satın alma davranışlarımızı da ne yapıyor? Etkiliyor. Nasıl satın alma davranışlarımızı etkiliyor? Mesela biz ne yapıyor? Bir fiyatına bakıyoruz. Başka şeyine bakıyoruz. İşte gramajına bakıyoruz. Yanındaki promosyona bakıyoruz gibi. Bakın bununla ilgili çok güzel bir anekdot anlatacağım. Bir zamanlar Amerika'da bulunduk. Amerika'da bulunduğum zaman da bir arkadaşım vardı. İşte alışverişe gideriz. Birlikte alışverişe gittiğimizde herhangi bir şey fark etmiyor. İşte geziyoruz, alışverişe gidiyoruz. Alışverişe gittiğimizde ilk yaptığı şey hemen kaldırıp fiyatına bakmaktı. Yani bu bana ihtiyaç mı değil mi, gerekli mi, gereksiz mi diye bakmadan hemen açar bir fiyatına bakardı. Hatta bir gün dedim ki ya dedim bırak dedim hocam dedim ya. Sen dedim yani fiyatına niye bakıyorsun? Sen dedim Konyalı mısın dedim.
Böyle de bir anekdot geçti. Bu da kültürel faktörler bağlamında olayı açıklama açısından önemlidir. Bir de sosyal faktörler vardır. Tüketiciler davranışlar itibariyle referans gruplara, aile, sosyal rol ve statüler bağlamından bir takım sosyal gruplar çevrilidir. Yani kişiler aslında ailesinin bir kopyasıdır. Belirli derneklerin üyesi ise, partinin üyesi ise veya bir sivil toplum kuruluşunun üyesi ise orada da nasıl davranıyorlarsa ona göre davranır. İşte golf kulübüne üyedir. Golf kulübündeki insanlar nasıl giyinirse o da onun gibi giyinecektir. Yani bunu yadırgamamak gerekiyor. Bazılarının rol modelleri vardır. Bazıları bazı kişilerden rol alırlar. Bugünlerde biraz reklam olacak ama Sigortam Net diye bir firma var. Bildiğiniz gibi internetten sigorta yapan bir firma. Cüneyt Arkın'ı filmlerinde, reklamlarında oynatıyor. Cüneyt Arkın'dan ne yapıyor? İşte Cüneyt Arkın'dan etkilenen referans gruplar. Çünkü bir dönem biz Cüneyt Arkın'la büyüyen bir nesiliz. Dolayısıyla Cüneyt Arkın bizim için nedir? Bir referanstır. Bu referans olduğu için bu referans gruplarda bunu eğer bizi etkiliyorsa biz de bu sosyal faktörler içinde satın alma kararlarımızı, satın alma davranışlarımızı bu sosyal faktörlere göre ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Benzer durum çocuklar için. Bazı ailelerde çocukların hiçbir söz hakkı yoktur. Bazı ailelerde çocuklar çok söz hakkına sahiptir. Dolayısıyla çocuklar ne yapar? Çocuklara göre plan yapma, program yapma durumu söz konusu olmaktadır. Bu gerçekten sosyal faktörler satın alma davranışları açısından çok önemli faktörlerdir. Çünkü rol ve statüler de burada belirleniyor. Kadının rolü, erkeğin rolü, işte kadının mutfakla iç içe olması, çocuklara bakma zorunluluğu varmış gibi algılanması, efendim kadının aşçı olarak görülmesi, oysa ki hepimiz biliyoruz ki en iyi aşçılar erkeklerdir ama ne hikmetse kadınlar evde sanki evin aşçısı, evin hizmetçisi gibi böyle rollerde. Tabii bu kimde görülüyor? Bu belirli yaşam tarzı olan kimselerde görülüyor. Tabii bunlar da satın alma davranışlarını, satın alma kararlarını, satın alma tiplerini ne yapıyor? Etki edebiliyor.
Bir diğeri psikolojik faktörler demiştik. Psikolojik faktörler de yine çok etkili faktörlerden bir tanesidir. İşte insanların sinirli olduğunda, sevinçli olduğunda, üzüntülü olduğunda, yani insan davranışlarıyla eş orantılı olarak ne yapmaktadır? Psikolojik faktörler de satın alma davranışlarını etkileyebilmektedir. Bunlar bazen, bunu da şu şekilde bir örnekleyeyim. Örneğin yolculuk yapıyorsunuz. Otobüsten iner, herkes çay içer. İhtiyacınız yoksa bile çay içersiniz. Oysa ki otobüsün içinde size bir takım ikramlar veriyor. Çay, kahve. Hemen otobüse binince size çay, kahve ikram ediyor. Ama ne hikmetse otobüs mola verdiğinde herkes çay içer. Siz de çay içersiniz. Bu tamamen psikolojik bir davranış şeklidir. Psikolojik bir tüketime, psikolojik satın almaya son derece etkili faktörlerden bir tanesidir. Bir yerde birisi bağırıyor. Bağıran insanlara daha fazla ilgi gösterilir. İşte satıcılar bunun için bağırarak reklam yaparlar. Gel vatandaş gel diyerekten ne yaparlar? Satış yaparlar. Bunun dışında bir de ne demiştik? 4 tane faktör saymıştık. Kültürel, sosyal, kişisel ve psikolojik faktörler diye. Sosyal, kişisel faktörlerden bahsettik. Kişilerde işte sinirli olduğunda, üzüntülü olduğundan bahsetmiştik. Psikolojik şekilde etkiliyor. Tabii bunun dışında, bunun hemen akabinde bir de ekonomik faktörler vardır. İşin parasal yönü. İşte bizim Amerika'daki arkadaşımıza dediğim gibi Konyalı mısın diyor. Hemen ne yapıyor? Fiyatına bakıyor. Fiyatına bakma, tabii ki fiyatına bakacaksınız ama fiyat her zaman bazı malların satın almasında geçerli olmuyor. Fiyatlar etkili bir faktör ama ihtiyaçlar eğer yüksekse, ihtiyaçlar gerekliyse o insanlar bazen fiyatlarına ne yapmıyor? Bakmıyor. Bu da önemli bir nokta. Onun için ekonomik faktörleri de ne yapmak? İhmal etmememiz gerekiyor. Demek ki kültürel, sosyal, kişisel, psikolojik, ekonomik faktörler bizim satın alma davranışlarımızı ne yapıyor? Etkileyen önemli faktörlerdir. Faktörlerin dereceleri, bu faktörlerin etkili olma durumları da tabii ki son derece önemli. Bu faktörlerin birbiriyle ilişkisine ve bir etkili olma derecesine göre nedir? Satın alma gerçekleşiyor ya da satın alma gerçekleşmiyor.